Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Till Death. İçinde Megan Fox'u barındıran bir gerilim, hayatta kalma mücadelesi filmi. İsmi Till Death, ölüm bizi ayırana kadar lafından geliyor. Ben aslında filmin hiç fragmanını bile izlememiştim. Sırf içinde Megan Fox var diye açtım başına oturdum. En son bundan 10 yıl kadar önce Ali Can'la birlikte yolda yürürken bir sinema afişi görüp sırf içinde Megan Fox var diye kendimizi sinemada bulmuştuk. Ve çok kötü bir deneyimdi. Film çok kötü çıkmıştı. Megan Fox böyle liseli gençleri yiyordu falan. Böyle bir garip bir filmdi. Ben yine başıma öyle bir şey gelecek diye düşündüm. Beklentim buydu ve beklentim çok düşük olduğu için filmden maksimum keyif aldım. Filmi en baştan tavsiye edeyim. Spoiler vermeyeceğim. Fragmanı bile izleseniz benden daha fazla spoiler alırsınız. Çünkü ben izlemeden oturmuştum başına. Yani filmde bir kadın, kocasını aldatan bir kadın var. Ve bunun kocası bunu alıyor bir bunların şey gününde, anniversary nedir? Yıl dönümünde götürüyor. Eskiden gittikleri bir dağ evine, Allah'ın kışında götürüyor ama. Neyse, orada intihar edip kendine kelepçeliyor kızı. Hikaye bu. Ondan sonra kelepçeye bağlı bir kadının ben buradan nasıl kaçacağım, Allah'ın dağındayım, hiç kesici alet yok, bir şey yok, ben nereye gideceğim falan tripleriyle evde oradan oraya cesetle dolaşması falan filan. Yani şöyle söyleyeyim, ben başta şöyle düşündüm, hani tek mekanda hayatta kalma filmleri vardır ya, öyle bir film olacak sandım. Yok yok, sonra kötü adamlar geliyor işte, fragmanda şu anda koyuyorum zaten ekran görüntüleri. Hikaye kedi fare oyununa falan dönüşüyor yani, bambaşka yerlere gidiyor. Tek bir mekanda kötü adamlarımız var, bir tane kadınımız var, bir tane de cesedimiz var ve bu olay niye oldu? Neden bu duruma geldik? Hadi ne olacak? Kim neyin peşinde? Dayı niye intihar etti de karısına böyle bir şey yaptı? Sırf aldattığı için mi falan diye diye filmi sonuna kadar izleyip bayağı bir keyif aldım. Sizlere de kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. IMDb puanına bakmayın. Bu tarz filmlerin puanları zaten düşük olur. 5.8 puanı var. Yavaştan ben artmasını bekliyorum. Ben olsam 6.5-7'ye falan bir şey verirdim buna. Eğlenceli, kaliteli bir film. Gayet işini yapıyor. Beklentinin üstünde. Herhangi bir büyük bir beklentiniz yoksa bunu beğenebilirsiniz. Ben şu aralar beklenti olayına takıldım. Çünkü mesela kanalda Tomorrow War'a, Loki'ye falan gömüyorum ama mesela o filmler bundan iyidir kesinlikle. Ya o ya da o dizi. Şimdi yapım kalitesi vesaire, kadrosu, şusu busu, yapılan, ortaya konan iş iyidir. Ama onlara öyle bir beklentim büyük ki o kadar büyük beklenti olunca hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Bu film ise basit bir film. Az oyuncuyla, sadece bir tane ünlü oyuncuyu koymuş. Tek mekanda, yani çok büyük bir masrafı olmayan basit bir film bu. Çok büyük komplike bir konusu da yok. Ama işte beklenti de olmayınca açayım şunu neymiş diye bakınca çok da keyifli oldu.
Beklenti ne kadar düşük olursa alınan keyif o kadar <laughs> yüksek oluyor. Şu aralar bunu hep gözlemliyorum. Çünkü bundan çok daha iyi filmlere bu neden deyip beğenmeyip diyoruz. Şaşırtıcı, ilginç. Mesela şu aralar sinemada Fast and Furious 9 geldi. Yani çok kötü yorumlar falan var sağda solda. Ama ben eminim ki o filmi izlediğimde keyif alacağım. Niye? Çünkü benim Fast and Furious'a bakış açım, beklentim zaten bellidir. Bu film abartıdan oluşan böyle lay lay lom bir filmdir böyle bam güm bilmem ne. Yani o hiçbir derinlik bilmem ne hiçbir şey beklemeden filmi izleyeceğim için eminim keyif alacağım. Neyse. Tekrar Till Death konusuna gelirsek, ölüm sizi ayırana kadar <laughs> konseptindeki bu film benden geçen notu almıştır. Kırmızı Koltuğun bir bölümünün daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız çok memnun oluruz. Hoşça kalın.